Z Kuşağı kanalından herkese merhabalar. Afganistan'da hızlı bir şekilde ilerleyip yönetimi ele geçirdikten sonra yeni hükümetlerini ilan eden ve başbakanlık görevine Hasan Akhund'u getiren Taliban, günler süren çatışmalar sonucunda Pençşir'i de ele geçirdi. Örgüt, bu bölgede teslim olan bir askeri infaz ederken, başka bir görüntüde ise bir askerin kesik başıyla kutlama yaptı. Taliban'ın infazı tüyler ürpertti. Askerin başını kesip kutlama yaptılar. Ahmet Mesut ve Salih'ten haber alınamıyor. Kabil'in düşmesiyle hakimiyet kuramadığı Pençşir vilayetine yönelen Taliban, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer koalisyon güçlerinin çekilmesiyle birlikte Sarp Vadi'ye hücum etti. Kısa süre içinde Pençşir'in merkezine Taliban bayrağı dikildi. Direnişi organize eden Ahmet Mesut ve eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı Emrullah Salih'ten ise haber alınamıyor. Taliban'ın infazı tüyler ürpertti. Askerin başını kesip kutlama yaptılar. Teslim olan askeri infaz ettiler. Taliban'a yakın sosyal medya hesapları, bugün Pençşir'de teslim olan bir askerin infaz edildiği görüntüleri paylaştı. Militanların yol kenarına sürükledikleri askere defalarca ateş açtığı görüldü. Yerel medya, söz konusu videoda bir sivilin de yer aldığını ve kimlik kartının gösterildiğini aktarıyor. Görüntüde sivilin kaderinin ne olduğu bulunmuyor. Taliban'ın infazı tüyler ürpertti. Askerin başını kesip kutlama yaptılar. Özel sohbet odalarına paylaştılar. Washington Examiner ise Taliban'ın özel sohbet odalarından birinde tüyler ürperten bir video paylaşıldığını bildiriyor. Ne zaman kaydedildiği bilinmeyen video, 30 saniye sürüyor. Askerin başını kesip kutlama yaptılar. Kayıtta bir grup Taliban militanının bir Afgan ordusu askerinin başını kesip ellerinde tutarak şarkı söylediği ve kutlama yaptığı görülüyor. Askerin başı kesilirken diğer militanlar da silah doğrultmuş halde bekliyordu.